Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Yazmam koyu renk bir yazma arkadaşlar, lacivert. Bu yazmama 4 renk kullanacağım arkadaşlar. Beyaz, gri renk ve de yeşil, lacivert arkadaşlar. Bir de pembe kullanacağım bu yazmama. Yazmam reyyan yazması arkadaşlar. Güzel bir model. Hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle ben zülafamı yaptım. Arasına belek sinek kanatları yaptım. 6 tane yaptım arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum arasına. Öncelikle 2 tane zülafamı yapıyorum. Ve aynı zülafanın içine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Evet, arada 7 tane sinek kanadı yaptım. Tekrar arasına 9 tane zülafamı yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zülafamı yaptım. Evet, zülafalarımı yaptım. Aynı zülafamın içine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Tekrar arasına 2 tane zülafamı yapıyorum. Ve aynı zülafanın içine bir tane daha sinek kanadı yapıyorum.
Evet, 3 tane yaptım. Tekrar ara zülafalarımı 2 tane yapıyorum. Ve tekrar ara Tekrar ara zülafalarımı 2 tane yapıyorum. Ve burada bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Burada ipimi kesiyorum. Evet, hemen yeşil ipimizi alıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.sine ipimi bağlıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Fazla olan ipimi kesiyorum. Aynı zülafanın içine 3 tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar geri dönüyorum. Sondaki pırpırının içine atıyorum. Ve aynı pırpırın içine bir tane daha zülafamı yapıyorum. Aynı zülafanın içine bir tane daha yapıyorum zülafa. Tekrar geri dönüyorum sondaki zülafanın içine. Tekrar aynı zülafanın içine bir tane daha zülafa yapıyorum. Tekrar sondaki zülafanın içine bir tane daha yapıyorum arkadaşlar böyle. Tekrar geri geliyorum. Ve burada bir tane daha zülafamı yapıyorum. Ve burada bir tekrar geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, 8 tane zülafamı yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 1, 2, 3, dördüncüsünün içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar, tekrar sondakine atıyorum. 1, 2, 3, dördüncüsünün içine atıyorum. Evet böyle. Tekrar bu büyük zülafamın içine dolduruyorum küçük zülafalarla.
Ben saymıyorum arkadaşlar. Böyle göz kararıyla doluncaya kadar dolduruyorum. Evet arkadaşlar, bir tanesini doldurdum. Tekrar ikincisine başlıyorum.
Evet arkadaşlar, ben bunu da doldurdum. Tekrar buraya sabitliyorum. Burada ipimi kesiyorum. Evet, böyle arkadaşlar modelimiz. Hemen arasına küçük pırpırlar yapıyorum. Ortancı zülafamın içine atıyorum. İçine iki tane küçük pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 2 tane yaptım. Ve burada ipimi kesiyorum. Tekrar diğerine bağlıyorum ipimi. Tekrar burada da iki tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane daha rengini yapıp geleyim inşallah. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Diğer renklerini de yaptım. Modelim böyle.
Evet arkadaşlar, modelim böyle. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.